Merhabalar arkadaşlar, bugün e, Monster Gang oynuyoruz. Şimdi ben bunu önceden oynamıştım. Şimdi, şimdi de oynayacağım. Hadi başlayalım. Bu ne? Oha, o kadar büyüdüm mü? Yo Allah. Aha, ikisi de gitti. Hadi git. Öl öl öl. Öl öl. Sonunda gidiyor. Sonunda gitti. Şimdi şunları yapalım. Çok kasıyor ama. Bismillah. Tamam arkadaşlar, reklam bitti. Oynamaya devam. Kontrol edelim. Hoppa. İyi lan. Bayağı iyi. Bu neymiş lan? Boşver, neyse biz oynayalım. Oo, ciğeri. Öldü salak. Allah, öleceğim ben de. Şimdi öyle bakacağım ki oyunda Suriyeli de var. Bir kez Suriyeli'yi gördüm ben. Allah Allah. Ne oluyor lan? Ya. Ah, o da kasıyor ki artık. Öl. Ah. Ha sonunda. Haydi bismillah. Yes, ben kazandım. Saçımı kestiriyorum. bin sekiz yüze geldik. Güzel, güzel, bayağı iyi. yirmi bir bin oldu. Uf, ne kadar çok şey geldi ya. Bu ne? Alalım bana. Bir şey değiştirelim ya. Bu ne? Tuz kupa alsam mı bunu ya? Alayım ya. Güzel görünüyor. Neon renginden. Aha, aha. Bang, bang, ölün lan. Of, kasıyor oyun, kasıyor. Çok fena kasıyor. Olsa olsa biraz kasıyor yani. Yapacak bir şey yok yani. Sanki iPhone Pro Max alacağım. Haydi. Uy. Bunu da öldürdük. Al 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 al. Ya. Nasıl düştüm oğlum ben? Heh. Geri geldim. Üçüncü olmuşum ya. Of. Neden?
Aa, ücretsiz. Güzel, belki bir şey yaparız ama ben emin değilim ne yapacağımız. Aa, ben... Aa! Ya öldürmemişim ha. Tam zamanında oldu. Oo. Hadi bay bay uzaydan. Hadi bakalım nerede? Burada bayağı varmış la. Nasıl bitecek bu? Milyon tane insan var. Ben bitiriyorum ama onları. Gelin lan gidin. Aa. Aa. Ya güzel oldu. Şimdi Allah lan. Ben nereye attım belli değil. Nereye gitti bu şey ya, salak adam. Tamam öldü. Sonunda ya. Bir kupa daha alalım. Oh, oh ne güzel. Ne güzel de ne güzel işte ya. Bu ne? Ben alabiliyor muyum? Select diyelim. Güzel alabiliyormuş. Yok ya, alamıyormuşum. O ki... Neden? Allah. Reklam. Heh, reklam bitti şimdi. Altıncı olduk. Ne, ne kötü bir şey ya. Ah! Bendim. Base'imizde ne varmış? Alıp bunu. Bayağı da param bitti. Bu ne biçim pahalılık ya. Ben acaba? Güzel güzel. Sen git bakalım. Aa, Filistinli de varmış la. Ben bilmiyordum. Yapacak bir şey yok. Allah, sen nereye uçun? Tövbe estağfurullah. Hadi bay bay. Ha, bu şey değilmiş. Bir tane düşmanlar saldırmıştı, o da saldırmıştı. Biz onun gününü gösterdik şimdi oyunda. Aa. Hadi bay bay. Hadi treniz. La Filistinli yapacak bir şey yok bu oyun maalesef. Çık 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 çık. Mecburen atıyoruz. Bir şey kalmadı ki, hemen geldi ya. Yes. Heh. Tamam, reklam bitti. Saçını şey yapıyor, ne yapıyor? Neyse. Aha, iki bin para kazandık. Para para. Para ver bana para.
Para para ver bana. Allah şunu şu topu at. Aa, Lord da varmış la bu. Burada. Buraya atalım o zaman. Ya o gitmiyor ki, bu ne biçim? Heh, öldü. Sonunda ya. Of, atmış. Güzel ama iyi de sayılır ya. Allah ne oluyor, ne oluyor? Bir şey dönüyor orada, pervane dönüyor. Dursanıza. Ha. Hava uçuruyor. Ha, benim aynı renkten varmış lan. Dur, dur lan. Ya dursana. Haydi bismillah. Tamam. Değil mi? Atamadım. Şimdi attım bir üç metre uzağa gitti. Önce zaten aa, reklam. Bu arada zaten re reklamlar spoiler yapabileceği için arkadaşlar hmm, ben reklamları geçiyorum. O yüzden yani. Reklam verecekler şimdi bana, iyi olmayacak. Aha tamam. Alalım. Şunu biraz levelini arttıralım. Neyse artık. Aha. Burada tam hafif atmalıkmış ya. Of. Şimdi öyle bir döverim ki. Ya o ne biçim adam. Hadi izlesene. Ama nasıl moga girdi ya. Çok korkunç. Hoppa. Hadi ezildi orada. Hadi şimdi seni ezildi. Hoppa. Aa! O ne biçim böldü. Reklam. Arkadaşlar reklamlar da bayağı uğraştırıyor yani. Şey değil. Şey yapalım. Oh, saçını. altmışa geldik bak, ne kadar yükseldik ya. Hemen oyunda. Play diyelim. Al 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 lütfen alma. Tabii. Aa, Türk de varmış lan. Ben de Türk. Türk Türk Türk. Maalesef onu da öldürmek zorunda kaldım. Bu büyük ihtimalle Lala'ymış ya. Ne biçim bir oyuncu.
Ha of, Katarlıymış o. İyi güzel. Şu an iyi gidiyor şu an. Kesin Türk ya. Aa, son Türk kalmış. Bu Türk de buymuş. Sünger Bob mu lan bu? Değilmiş. Değişikmiş. Aa, maalesef seni gönderiyorum. Lan. Hadi bay bay. What? Harika. Arkadaşlar oyunun ismini yanlış söylemiş. Monsters Gang'mış. Neyse. Evet. Ne güzel ya. Hemen geçtik etrafa. Bir saniye. Şunu yaptın öyle. Oğlum incecik yerde hemen öldürdüm ya. Bu ne biçim? Sayılmıyor. Bana ne ya? Bana ne, bana ne? Bana ne? Bana ne, sana göstereceğim. Allah Allah. Ne oluyor? Hadi bay bay. Burada gitmiyor. Kastığında hiç güzel olmuyor. Baba niye havaya uçtu? Oyunda da üç kişi varmış lan. Allah reklam. İndeşi happy, indeşi happy. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz. Bay bay. Onun daha partlarını çekeceğim. Bay boş.